Sen iptal yeter.
Ön çapraz bağ yırtıklarının doğru teşhisinde klinik muayene kadar M R görüntüleri de ciddi önem arz etmekte. Fakat bu M R görüntülerinin değerlendirilmesi süresinde ister istemez insanın gözden kaçırabileceği çok ciddi detayları daha ayrıntılı bir şekilde fark etmemiz ve doğru tanı koymamız, doğru tedavi yönlendirmemiz açısından önem arz etmekte. Tüm dünyada bilindiği gibi yapay zeka modelleri ve derin öğrenme modelleri tüm teknolojilerde, sağlık sektöründe ve ortopedi alanında oldukça ciddi yer tutmakta ve çoğu çalışmalar buna doğru evrilmekte. Ön çapraz bağ yırtıkları için de bu süreç bu şekilde. Yapay zeka modelleriyle insanın gözden kaçırabileceği detaylı yırtıkları doğru ve çok hızlı saniyeler içerisinde tanı koyabilmekteyiz. Bu tanıyı koyarken rektörlüğümüzün desteğiyle üniversitemiz Mühendislik Fakültesi'nin değerli hocalarıyla birlikte çalıştık. E, Hastalarımızda ön çapraz bağ yırtıklarını daha doğru, daha hızlı nasıl teşhis edebiliriz? E, Bunun üzerine kafa yorduk. Ve yaptığımız çalışmalarda oldukça iyi sonuçlar elde ettik. yüzde doksan iki doksan üçlere varan doğruluk oranı ve başlangıç için oldukça önemli bir e, rakamdı bu. E, gelecekte de yine e, çapraz bağ, menisküs, kıkırdak hasarı gibi farklı lokasyonlara yönelik bu tip çalışmalarımız devam edecek. Bu hastanın kopuk e, Meryem Hocam. Şu alanda biz yatay bir şekilde e,
Kesit alıyoruz. Dolayısıyla bir hastadan birden fazla kesit alıp onları e, modelimizi besleyebiliriz.
çalışabilirsiniz siz. Bu oldukça demonstratif bir görüntü.
Evet, e, olduğumuz e, hasta kayıtlarında birden fazla görüntü olduğu için hastaneden e, yazılımdan e, M R görüntülerini toplamak, onları etiketlemek, e, yırtık ve yırtık olmayanlar şeklinde. Bu bizim yaklaşık bir iki aylık bir sürecimizi aldı. Ondan sonraki süreçte e, burada dijital labda model geliştirmeleri üzerine e, odaklandık. Hem e, çapraz bağ yırtığının bulunduğu lokasyonu kırpmak ve ondan sonra kırptığımız bölgede yırtık var mı yok mu şeklinde tespite yönelik derin öğrenme modelini geliştirdik. Birden fazla model geliştirdik ve en iyisinde yüzde doksan iki bir doğrulukta çapraz bağ yırtığı vardır yoktur diye tespit ettik.
Ve e, veri setimiz de en az dört yüz hasta üzerindendi. Daha sonra biz modeli geliştirmek için hem veri setimizin büyüklüğünü arttıracağız. Gerekirse farklı cihazlardan M R görüntüleri alarak veri setini besleyerek, büyüterek hatta farklı hastanelerden modelimizi daha iyi bir noktaya çıkartmayı hedefliyoruz. Hitit Üniversitesi olarak biz e, sağlık sektöründe yapay zekanın e, ileriki süreçlerde erken tanı, teşhiste e, ayrılmaz bir parçası olacağını görüyoruz. Bu sebeple bu çalışmalara önem veriyoruz. MİTAM Dijital Lab'ımızda sadece çapraz bağ yırtığını değil, daha önceki e, kanser hücrelerinin tespitinde, e, ondan sonra e, bronkoskopi e, alanında e, işte yabancı cisim var mı yok mu gibi çalışmalarımız da oldu. E, aynı zamanda e, estetik operasyon cerrah sonrası e, insan yüzünde duygu kaybı var mı yok mu gibi bunların hepsini birleştirerek e, bir e, program içerisinde aslında farklı modüller altında e, bir ürüne dönüştürmeyi, bu ürünü de Hitit e, Teknoloji Şirketi e, bünyesinde e, aslında e, sağlık sektörüne bir hizmet ürünü olarak e, sunmayı hedefliyoruz.
Şu an hedefimiz herhalde on bin üzerinde M R kesit verisi üzerinden çalışacağız.
Evet. Burada da herhalde şu görüntüde de hastamızı yırtık olarak teşhis etmişiz. yüzde doksana.